Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda Tales of Kenzera ZAU, namı diğer Zübeyri Adam'ın maceraları bölümündeyiz. Ve videomuza hoş geldiniz. En son burada bırakmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devamını getiriyoruz. Haydi gelin başlayalım. Aa, burada zehir var değil mi? Unuttum ben olayı. Lan dur dur dur, tamam dur. Anam! Platform çöküyor. Lan oğlum her şeyde bir şey yapıyorsun. Neyse dur bakayım. Sakin. Bu ne? Burada yankı, yansıma, muska var diyor. Aa dur. Orada yankı var. Nasıl açacağız onu? Orada da cam var. Şu yankıyı ben bir alayım.
The swamp water.
Tamam. Tecrübe puanını bir versin. Tamam, oradan da canımı tazeledim ve şöyle. Tamamdır. Onu almış olduk. Şimdi gidelim. Ha, siz mi çıktınız? Hemen pıtı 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 vuralım. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Easy. Biriktirip ta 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 yapıyoruz. Ses efektleri falan. Ağzına. Havada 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 çatar uçlar. Neyse saçmaladım. Sen bir don. Öl. Tamam. Hoba hoba hoba. Aa, gene mi hızlı oynuyor? Gene hızlı hızlı buraya doğru gelmek için parkur yapacağız. Ama bu basit gibi. Şöyle hemen göstereyim, zaten biliyorsunuz bu olayı. Dur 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 dur. Hey, yaptım. Buradan şöyle mi gideceğim? Burada giriş vardı. Biz niye gidemedik ki oraya? Galiba buradan gidecek oraya. Allah Allah. Oraya niye gidemedik harbi? Bir dakika ben bir bakayım. Dur, merak ettim. Buraya niye gidilmiyor? Burası demek ki başka bir yerden açılacak. Ay zehrine şimdi var ya. Çık oldum. Hadi gidelim bakalım. Zübeyri adam veya ZAU adamın maceraları. Hop hop hop. Aha da kamp noktası. Güzel oldu. Şimdi burada şu bir karaltı var. Oraya bir bakılabilir. Aa, yankı. Alırım. Alırım alırım alırım. Güzel. Tecrübe puanı.
The baking pile.
Dinlemiyorum. Yani kodeks girdisi gibi bir şey işte.
We are missing something. Let us return to this when we are better prepared.
Daha iyi hazırlanmak için bir şeyi arkada bırakmışız, unutmuşuz diyor. Daha iyi hazırlanmak için geriye dönebiliriz diyor. Nasıl geriye döneceğim?
Aa, buradan mı çıkacağım oraya? Ama nasıl olacak o iş? Allah Allah, dur bakayım. Dur Zübeyri. Neyse, Allah'tan kamp noktasında doğuyoruz. Şuraya beni bir atsana diyeceğim. Yol çok uzar mı? Deneyelim. Oraya ışınlanayım. Heh. Ben şurada bir karaltı varmış. Oraya bir bakmamışım. Bir bakalım. İniyoruz aşağı. Ay, güneş, güneş, ay falan diye gidelim, takılalım işte. Devam. Burada zehirli su var. Ona dikkat edeceğiz zaten. Buradan dümdük ileri. Ha, siz mi varsınız? Gel. Lan dur. Git tuvalet. Havada mı vururum ağzına? Havada bir vururum, bir de yere çakarım. Koç havaya, görüşürüz. Tamam. Ay olalım bu sefer. Belki oraya basmayacaktım. Neyse. Tepeye çıktım mı ben hiç? Galiba çıkmışım. Ulogi mi o? Aa evet, Ulogi. Onu almışız zaten. Tamam. Okey. İnelim o zaman aşağı. Şöyle. Devam. Hatta bir tur cam basayım ben. Ne olur ne olmaz, garantiye alalım işimizi. İleri. Heh, bana burası lazım işte. Buranın tepesine doğru. Lan o ne be? Salak zehri öldü değil mi? Şahsen benim işime gelir. O ne lan? Ay zehrine ya. Gıcık oldum iyice. Git defol şuradan. Buraya niye gidilmiyor? Şimdi burası niye karaltı? Ha, buraya gelmemişim zaten ben. Tamam. Şimdi çözdüm. Sen de defol git, sen de git. Şöyle bir cam basalım. Burada bir adet kutumuz bulunuyor. Anda. Yankı. Güzel. Kodeks girdi istediğim gibi. Yani bir esprisi yok aslında bakarsanız.
A shaman gate. We may be missing something to pass through it.
Şaman geçidi mi? Buradan doğrudan ilerlemek için bir şeyi unutmuşuz diyor. Allah Allah. Neyi unutabiliriz ki? Kalunga. Anlayamadım gitti neyse. Hadi buradan dümdük ileri gidelim. Şuraya geri döneceğim tekrar. Aha da bunu aldım. Güzel. Bak bu güzel. Aa tamam, istediğimizi yaptık işte. İyi oldu. Şimdi buradan geriye döneceğim. Kamp noktasına doğru. Çünkü buradan gidiş yok. Mecbur yolu uzatacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Ama zehrine tüküreyim. <laughs> Tales of Kenzera. Kenzera'nın hikayeleri. ZAU veya Zübeyri Adam. Oyun güzel ya. Bunun aynı zamanda bir başka muadili olan aynı türde oynanış açısından aynı türde başka bir oyun getireceğim. O da sürpriz olsun. Bir ara yayınlarda göstermiştim ufak da olsa. Ses testi için bastırıyor mu bastırmıyor mu diye konuşmuştuk. Onu bu Tales of Kenzera ZAU bitiminde akabinde getireceğim. Şimdi buraya normal ışını... Dur oraya gitmeyelim. Hadi dümdük ileri gideyim ya. Bir oraya bak, tekrar bakacağım ben. Niye oraya gidemiyoruz merak ettim. Büyük ihtimalle öteki taraftan varılacak gibi. Aa, bunu ben niye almadım ya? Bunu almamış mıyız? Aldıydım ben. Aldım bir daha aldım. Allah Allah, ilginç. Gerçi o canımı tazeliyor. Şey yapmıyor ki. Maksimum can veriyor zannediyorum. Değil değil, öyle bir şey yok. Onun için ağaçta bir tane ağaç vardı. Onunla haşır neşir olacak. Doğru ya. Buranın açılması için başka bir şey yapacağız herhalde. Buraya tekrar vursam. Şöyle az daha Zübeyri. Zo. Ona vurmamış mıyım ben ya? Niye bir daha açılıyor bu? Az aşağı. Ha, vur bakayım. Allah Allah. Buraya başka yerden gidiliyor o zaman. Tamam. Burası iptal. Burası iptal hoca. Ben nereye gidiyorum acaba? Ha, tamam, istediğim yere gidiyorum. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Tamam, şimdi buradan dümdük ileri. Hatta buraya bir bakabilirsek daha iyi olur. Buraya başka bir yönden gidilecek o zaman. Bir videoyu durdurayım. Evet, 8 dakika olmuş. Devam edebiliriz. Şimdi bir saniye şöyle bir gözümü düzelteyim. Hı. Evet, buradan gidiyoruz. Hadi bakalım. Rav, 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 rav. Lan o ne lan öyle? Çık çık lan. Gel buraya gel. Lan kaza battım ya. Hay aksi. Kaza kafa attım iyi mi? Gene ya. Aile. Ulan çık lan şuradan. Çık git. Çık git. Gel sen. Ha, gel. Babayı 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 babayı. Ço, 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 ço. Hadi at. Heh. Al sana ağzını. Bu neydi? Atölye. Atölyede aa, ekstra yuva geldi. Güzel. Bak bu iyi oldu işte. ZAU hasar aldığında bir düşmana ruh kazanır diyor. Can basmadan daha fazla can kazanır. Yani iksirden F tuşuyla can bastığımızda daha iyi can. Allah'ım yarabbim, bir de konuşsam. Daha iyi oranla can tazeliyoruz. Öyle söyleyeyim. Heh.
Dur sakin. Aa, ZAU. Zübeyri. Adam. Orada o mu varmış görmedim. Ay, hızlı olacağım diye yapamadım. Neyse dur halledeceğiz. Orada ufak o kazık varmış. Kristale. Aptal adam. Aptal adam. Salak. Salak adam. Aklıma Dark Souls. Arkadaşım niye tutmuyorsun ha? Aa, özürlü. Ha? Sonunda. Şimdi burada ne var? Aha da bu neyse? Aç. Eluding Soul. Elude neydi? Dur bir bakayım. Kaçan ruh demekmiş. Bir bakalım isterseniz neye şeymiş. Aa, bu çok iyi olur. Çok iyi olur. Bu alınan hasarı düşürüyor. Direnç kazanıyor. Ama sadece fırlatılan mermilerden. Yine iyi. Yakın dövüşte değil de uzak menzillilerden alınan hasar düşürecek. Yine güzel. Neden olmasın? Hatta değiştirecek olsak neyle neyi değiştirebiliriz? Bu neydi? Juggling enemies in the corner increases the amount of the spirit. Yaratıklarla dövüştüğünde işte böyle öyle bir hareketler, şekiller, şukullar yaptığında değişik combo tarzında oynadığın zaman şey kazanıyor, ruh kazanımı daha da arttırıyor. Ama ben bunu tercih etmeyeceğim. Bunu alacağım. Aynen böyle yapalım. Böylesi daha iyi oldu. Haydi gidiyoruz. Zübeyri adam. Ve başlıyoruz. Şu ağzına vuruyoruz. O ne lan, havada yumruk atıyor bana, bir şeyler atıyor. Sen ne yapıyorsun lan? Böyle Jaws diye bir yapayım hepinize. Ha? Geber git bakalım. Ben niye havaya uçtum acaba? Ona ne oluyor oğlum? Çık lan. Gel buraya gel. Lan vurma bir. Gel buraya. Cam basacağım. Sen bir şu bariyerini alabilir miyiz? Hayır, bu da bariyere devreye girdi. Lan oğlum bir çekil git şuradan. Ay ağzına vuracağım şimdi ha. Ne bariyermiş birader. Havada çatar açarak konuyum bir de yere. Sen bir aradan çık da şu kırmızılığıyla uğraş. Ben kırmızı olan bariyeriyle. Şimdi gelsene kapışabilirim.
Tamam öl. Gelin bakalım hepiniz. Heh. Al sen şunu. Tamam hallettim. Ne dövüştü be. Hiç şey yapamadım. Unutmuşuz oynamayı. Bayağı da çekmiyordum. Çektiğim gün itibariyle konuşmak gerekirse özlemişim. Ha, ne oldu?
Another obstruction to hinder the afflicted. Humans do enjoy locking off their land.
Öteki engel varmış. Etkilenen bu şeyden etkilenen, ortamdan etkilenen diyor. Saklanmış, gizlenmiş bu engebe varmış. İnsanlar diyor kendi bölgelerini kitlemeyi çok seviyorlarmış. Kendilerini hapsetmeyi işte oraya buraya kitlemeye hoşlarına gidiyorlarmış, eğleniyorlarmış.
Strange.
Garip.
Half of the bridge is broken.
Köprünün yarısı kırılmış, kırıkmış.
We will get to Kivuli once we lower this bridge.
Bu köprüyü alçalttıktan sonra Kivuli'ye ulaşırız diyor.
Let us begin.
Dedi ZAU adam. Kalunga adama. Kalunga adam, tanrı adam, ölüm tanrısı. Ya. Evet. Öyle. Öyle. Afrika mitolojisi. Buraya nasıl mızrak atmamı planlıyorsun acaba? Güneş maskesi ile. Aşağıdan mı vuracağım? Dur bakayım. Ha buradaymış. Buradan oraya çıkılır. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Parkur yapacağız. Vur şuna. Dur oraya değil ya. Zübeyri. Şuna vuracağım. Ha. Hadi başla. Geliyorum. Çabuk. Geçtim. Tamam. Hallettik. Ay maskesi dursun. Yine bir dövüş sekansı. İyi ki ay maskesi dursun dedim ha. Şöyle bir lazer atayım mı aslan? Jaws diyeyim mi sana? Sana da Jaws diyeyim mi? Bir daha Jaws diyeyim mi? Yok, Jaws diyemeyeyim. Çünkü gücüm bitti. Al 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 al. Hop sen de al. Tamam sen havada sana şuradan vurayım. Al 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 içine içine. Ha, havada vurayım. Al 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 al. Şöyle bir nereye attım onu ZAU ya? Zübeyir'i nereye attım be oğlum? Boş yere harcadık anasını satayım. Neyse gelen mermileri savuşturuyoruz. O da bir iyi işe yarıyor. İyi diyor. İyi de işe yaraması açısından. Ha şekilde. Tamam. Güzel. Bu dövüş de bitti. Şimdi ne alemdeyiz? Buraya doğru ilerliyorum. Hı, şartel varmış. Açtım.
That should lower the bridge.
Bu köprüyü alçaltır diyor.
Come then, to Kivuli.
Alçaltmalı. Sonrasında gel ve Kivuli'ye gidelim diyor bizim Kalunga adam.
Kalunga. Hoppa. Devam. Ben baktım ne var ne yok dedi. Köprüden geçelim. Hoppa. Halen de şuraya gidemedim. O biraz üzdü ama. Boynuz üflemesi mi? O neyi söyle?
Did you hear that? That is a Kivulian distress signal.
Onu duydun mu? Kivulan dikkat dağıtıcı sinyaliymiş.
You are certain?
Emin misin?
Most certain. We should follow the sound.
Kesinlikle eminim. Bu sesi takip etmeliyiz.
I did not hear a horn.
Ben bir boynuz sesi duymadım.
Regardless, it is dangerous to seek the sound of strangers.
Onunla alakasız. Ona oraya yabancının sesini dinlemek tehlikeli.
We found Liana, and that worked out well for us.
Biz Liana'yı bulduk.
If anyone is still here, we should do our best to help them.
O bizimle iyi çalıştı. Herhangi bir halen de buradaysa falan filan diye muhabbet döndü. Çeviremedim. Neyse. Kusuruma bakmayın. Çok hızlı geçtiler çünkü. Bir video durduracağım. Evet. 16 dakika oldu. Devam edebiliriz. Şimdi ne taraftan ilerleyeceğiz? Ha, direkt buradan mı gideceğiz? Aynen öyle. Buradan gideceğiz. Doğru. Közün Baharı veya Vahşi Ormanlar, bir de Boğulan Bataklık diye bir yerdeyiz. Burası Közün Baharı mı? Artık neresiyse. Bakalım. Gidiyoruz. Buradan buraya gidilmiyor herhalde. Şöyle ilerleyeyim bakayım. Sanıyorum doğru gidiyorum.
The path to Ichioka is blocked.
Ichoka'nın yolu kapatılmış.
Let us focus our attention on Kivuli for now.
Kivul şimdilik dikkatimizi Kivuli'ye verelim diyor. O zaman buraya gidemeyeceğiz anlaşılan. Yani boş yere mi geldik gibi. Herhalde bir tık öyle oldu. O zaman biz de buradan ilerleriz. Vahşi ormanlara gelmişiz. Hadi hayırlısı. Burayı kırıyorum. Tamam. Allah. Lan oğlum bir anda tepki veremedim neyse. Allah'tan canım gitmedi. Orada bir can aldım. Şöyle bir açalım.
These defenses are still active. Did not the ancestral war end many moons ago?
Bu savunmalar halinde aktifmiş. Atalar savaşları aylar önce
It did.
Then their activation was no accident.
bitirmediler mi? Evet öyle bitirdiler. Onların aktifleşmesi bir kazara değildi.
Be on your guard, Shaman.
Gardiyanları vardı falan filan diyor. Şaman dedi. Kalunga. O ne lan? Bana bir şey atıyor. Ana var oraya o. Oo, tuzağa bak sen. Yine atölye geldi. Atölyeyle işim yok. Ha, belki oraya bakılabilirdi. Şöyle. Yine cam var. Ki şartel var. Şarteli açmak için başka yerden gideceğiz sanıyorum. Aynen. Mecbur aşağı düşeceğiz o zaman. Tamam. Ve dövüş.
Al bakalım havaya. Uç git sen de. Tamam. Şöyle aşağı bir inelim. Galiba sıfır hop. Gelme, kandırdım. Şöyle basılı tutayım. Rırt diye tarayayım seni. Bu da tek atıyormuş demek ki. Anlamış olduk. Ha gayret. Lan dur Zübeyri. Yanlış yapıyorduk az daha. Orada bir şey mi var? Oraya çıkılmıyor galiba. Denedim ettim ama. Neyse. Aynen görünüşte bir şey yok gibi duruyor. Devam ediyorum. Sen bir çıkış. Allah basamadım doğru anda. Neyse bir şey olmaz. Pataraklara çataraklara. Yanlışta güç cam bastım değil mi ben? Eyvah elim gitti. Tuşu karıştırdım.
These woods, I remember them so vividly.
Bu ağaçlar çok canlı duruyor.
Baba and I would play hide and seek. I would dodge and weave through the trees, always watching his movement.
Hatırladığımdan daha canlıymış. Benim baba adam ve burada saklambaç oynardık.
He would beat his arms like an owl, making these silly hooting sounds as he came looking for me.
Onun bir baykuş gibi orduları yenerdi falan filan bir şeyler deyip duruyor ZAU.
And he always caught me. Always.
Babası, baba adam hakkında, babası için.
What am I doing?
Baba adam.
Now's not the time for memories. Focus.
Odaklan falan filan, anılar, zartlar, zurtlar. Burası kırılmıyor. Değil mi? Aynen kırılmıyor. Keşke kırılsa da. Orada bir şey var, alamıyorum. Maalesef. Niye kırılmıyor bilmiyorum. Bayağı uzun bir yürüyüş. Gün sonunda derken. O ne? Ha, siz mi geldiniz? Al sana. Al sen geri. Sen de öl. Tamam. Bitti gitti. Videomuz 21 dakikaya 21. dakikaya girmek üzere. Az daha oynuyorum. Bölümü noktalıyorum. Bugün ne kadar yapacağım bilmiyorum ama yani çektiğim bu bölümü konuşmak gerekirse bugün derken bunu hesaba katmadım. <laughs> Onu hesaba katmadım. Bura neresi? Lan gene mi? Ay Allah'ım. Neyse. Birinden kaçarken diğeri vurdu.
Hadi bakayım dur sakin. Arkadaş ya. Gerçi bir burası var bir de yukarısı var. Nereye gideceğim? T buraya kadar gitmem lazım. Abo. Şuraya mı baksaydık acaba ilk önce? Yanlış mı yaptık? Bir oraya bakılabilir aynen. Dur sakin. Sen bir çık şuradan. Gerçi şu aşağısı oluyor değil mi? Doğru. Dur sakin. Hoppa. Gel aslan parçası. Sen bir aşağı düş. Lan korktum. Aa. Ay tuzak gibi. Çok geç kapanıyor ya. Gel buraya aslan parçası. Sen git şu kaza. Kaza otur. Git. Heh, öyle orada. Hop kaçtım. A'da yankı. Alırız.
Sometimes the whys and hows matter.
Tamam geç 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 geç. Dinlemeyeceğim. Dur yanlış tuşa bastım. Haritayı açacağım derken. Tamam dur dikkat. Tamam şöyle yapalım. Ay Allah'ım tam da düştüğüm esnada açılır yani. İnatla öyle olur zaten. Yani neden başka bir şekilde olmasın değil mi? Tamam buraya gittik o zaman dümdük T'ye geldiğimiz yöne geri mi döneceğiz? Ya öyle olacak ya da bir böyle bir baksak. Gerçi ben buradan geldim değil mi ya? Doğru doğru. Bir buraya bakacağım ben. Orada tuzak var, ona dikkat etmemiz lazım. Tamam. Evet buradayız. Burası anında dövüş sekansı. Tuzağı kullanabilir miyim? Ya da basınca mı çalışıyor? Yok çalışmadım. Allah Allah. İlginç. Ha burada durunca çalışıyorum. Al lan sen şunu.
Şöyle çatara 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 çatara. Şunu al, bunu al. Bir de şurada biri daha var. Ona vurayım biraz. Ama onu da geberttim. Ya ben Aslan Parçası. Sen gelmediğin iyiydi. Şöyle bir güç basan. Göz diye bir yarayayım. Sonra kapatayım. Havaya uçurayım, havada çatara çatara güm. Başka? Sen mi kaldın Aslan Parçası sen? Hatta al bunu. Heh. Tamam. Sen de bitti. Sen de işin bitti. Sen de bitti. Neyse. Tamam, burayı da hallettik. Ha, burada bir şey yokmuş ya. Ama buranın ilerisinde illaki bir şey vardır. Bakın buralar hep kapkaranlık. Buraya da halen de gidemedik. Neyse. Evet. Aha dur. Yine boynuz üflemesi.
The same distress horn. We must be getting closer.
Yine aynı boynuz diyor.
Past the gate.
Boynuzu boruyu üflüyorlar ya, onu diyor.
Zau, I do not hear this horn.
Onu
Are you sure?
Past this gate.
duymuyorum ben diyor, emin misin?
We need to open this gate.
Allah Allah. Kalunga duymuyorum diyor. ZAU duyuyor diyor. Neyse. Ortalık karıştı herhalde. Yapacak bir şey yok. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz kısa bir bölüm olsun dedim. Bir sonraki ZAU veya Zübeyri Adam maceraları bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.